Merhaba çocuklar. 8. sınıf Türkçe dersi, ben öğretmeniniz Şengül Şahko Hoca. Geçen dersimizde Şevket Rado'nun Güler Yüz isimli metin parçasını okumuştuk. Çok güzel bir metindi. Metnimizin türü sohbetti. Bugün de sohbet, söyleşi konusunu ele alacağız. Sohbet. Sohbet nedir? Bir yazarın bir konudaki kişisel görüş ve düşüncelerini karşısındakiyle sohbet ediyormuş gibi fazla derine inmeden anlattığı yazı türüdür. Özellikleri nelerdir? Hemen bakalım. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Bir düşünceyi açıklar veya bir görüşün tutarsız yanlarını dile getirir. Söyleşide bir konu sınırlaması yoktur. Gündelik olaylar, edebiyat ve sanat dünyası, ortak yaşamlar, toplumsal değerler ve meseleler ve başka gibi söyleşinin konusu olabilir. Önemli olan konunun sıkıcı olmamasıdır. Sohbet türündeki yazılarda gerçek sohbetteki gibi samimi, senli benli, cana yakın, nükteli bir üslup kullanılır. Karşılıklı konuşma havası hakimdir. Yazar bu durumu soru cevaplı cümlelerle sağlar. Düşünceler derinleştirilmeden, kesinliğe kaçmadan, bilimsel yolla ispatlanmadan konuşma tavrı ve edasıyla ifade edilir. Yazar düşüncelerinin doğruluğunda ısrarcı değildir. Öznel bir bakış açısıyla kaleme alınır. Yazar düşüncelerini emredici bir tavırla değil, okuyucunun düzeyine inerek, okuyucuyla sıcak bir ilişki kurarak ortaya koyar. Okuyucuyu suçlamaz. Bir suçu veya kusuru varsa bizli ifadelerle suç ve kusuru üstlenir, genelleştirir. Sohbet türünde açıklayıcı ve söyleşmeye bağlı anlatım kullanılır. Dil ağırlıklı olarak göndergesel işlevde kullanılır. Açık, akıcı, yalın ve duru bir anlatım kullanılır. Devrik cümleler, soru cevap gibi okuyucuyu sıkmayan, günlük konuşma diline yakın bir dil kullanılır.
Türk Edebiyatında sohbet. Türk Edebiyatında özellikle Servet-i Fünun döneminde görülmeye başlamıştır. Ahmet Rasim, Şevket Rado, Melih Cevdet Anday, Suud Kemal Yetkin gibi isimler bu türün başarılı örneklerini vermiştir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir dahaki Türkçe dersinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.